Of.
Aa.
Spike C'de düştü.
C'de dövdüler beni.
Abi izle.
<laughs> C'de dövdüler beni.
Bir düşman kaldı.
Evet, bence Sıla ablanın kankası olabilirsin.
Olur. Neden olmasın?
<laughs>
Spike'ımız düştü.
Aha. Aa, ya bana salın abi.
Spike C'de düştü.
Görsün abi.
Tam benlik ne dedikodu yaparız senle hadi.
Abi unuttum abinin adını. Abi adı neydi?
Durmuş benim, Durmuş.
Durmuş. Durmuş. Allah çok.
Ben seni izliyorum seni.
Durmuş. Tamam.
Seni izliyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Oy!
Ya of ya.
Bir şey olmaz.
Ah be.
Kanka olmak istiyor.
Ben de isterim. Abi az önce ne oldu biliyor musun? Neo kendi körünü kendine attı.
Ayakta kalan son.
<laughs> Yapar.
Ah be abi.
<laughs>
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Durmuş abi bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Seni çok darlıyor mu?
Yok hayır canım. Çok ben memnunum sen geldin diye. Sohbet ediyoruz.
Tamam, bir şey diyebilir miyim?
Teşekkürler Ezgi. Söyle.
Şey, bir tane şarkı çalabilir miyim?
Sor.
Ay.
Çal çal.
Çalabilir miyim diyor.
He, çalabilirsin tabii ki.
Bekle.
Sana her şey <laughs> serbest.
<laughs>
Çalıyorum.
Çal hadi.
Ay dur karıştırdım.
<laughs> Kendin mi çalıyorsun yoksa?
Hı hı.
10 parmakta 10 marifet.
Miraç, Karako C C C C ne atıyorsun oğlum kafama geliyordu.
Çaldım.
Karşı.
Maşallah.
Teşekkür ediyorum.
Cemal bu ne atıyorsun oğlum
Ay.
Spike A'da düştü.
Abi izle.
Gözlerini kapatalım.
Hayır. Bu sefer yedirmem.
<laughs> Öf.
Yedirmem dedim. Açıldı eğimim.
<laughs> Açıldı açıldı.
Bir düşman kaldı.
Ama kill alıyorlar. Bana kalmıyor bu sefer de.
<laughs> Hep kili alıyorlar. Sana bırakmıyorlar.
Aynen. Ay dur bu daha güzelmiş. Al işte. Bulamıyorum. Biraz VP'm olursa iyi oluyor.
Hepsi C.
500 oluyor.
Ben atarım.
500 lira falan.
Oyundayken Yuki ablanın takımında olursan sana atacakmış.
Oha.
Evet.
Bende de var, atarım ya.
İnanmam.
<laughs> Herkes Evori taksın o zaman <laughs> çatışmada.
Bende de var.
Dolmen intikamı atarım
Spike yerleştirildi.
Ama çatışmada atamıyoruz ki.
ben.
Ayakta kalan son oyun.
Ha, atılmıyor mu?
Onu seviyorsan söyle bana, ben atarım onu.
İntikamını aldım abi.
Bende var.
Renes sen de hazırlan sen de. Bilgisayarını aç.
Ay çok heyecanlandım.
Beraber oynayalım.
Et Yuki alt çizgi nokta.
Aldım. Aldım.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Üf.
Öldü.
Ay Evori, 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 Evori.
Helal be.
Evoro'yu da aldım. <laughs>
A kurdu, A kurdu.
Et ve nasıl
Ay nerede be?
Yok abi keyfim yok sonra oynayalım.
A'da.
Sa
İzinliyiz zaten.
Miray'a salın, Miray'a salın.
Tamam.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Helal.
Helal be sana. Oo.
Reyna et mi tavuk mu istiyorsun sen de
Bak Evori özel de kedim de var.
Sıla sabırsızlanıyor şu
yapar.
İşe yarayacağını mı sandın?
anda Miray'la oynamak için.
Hı hı.
<laughs>
Hı?
Davet atın bana be.
Şehrimin bana
Zur.